Kadınım hoş geldin kadınım şiirini okuyacak.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben kadınlarımız özellikle tabii ki de emektar kadınlarımız. Ben bir şiir okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. <laughs> Sizler için seçtim.
Sen oku, beğeniriz.
Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşsundur, nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır, buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır.
Tamam, biraz sonra oku.
Acıkmışsındır, beyaz ketenle örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Ayağını bastın odama, 40 yıllık beton, çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin.